Merhaba arkadaşlar, B B Archstudio'dan iç mimar Emir Batın Bayraktar ben. Bugünkü dersimizin konusu modelleme teknikleri. Yani aslında bir, bir model yapacağız. Diyelim ki bir masa, sandalye, işte diyelim ki bir obje, kulaklık, herhangi bir obje olabilir. Bunu birden fazla modelleme tekniğiyle elde edebiliyoruz. Şimdi biz geçtiğimiz derslerde standart objelerle belirli metotlar ilerleyip masadır, sandalyedir, işte onlardan bahsetmiştik. Şimdi masa yapacağım bu ders ama üç farklı modelleme tekniğiyle yapacağım. Hepsi birbirinden farklı ama bunları aslında özümsemeniz için göstereceğim. Çünkü bir şeyi modellerken farklı modelleme metotlarından yardım alarak daha böyle verimli bir şekilde modelleme yapabiliyorsunuz. Şimdi derse geçecek olursak hemen bir ilk olarak işlediğimiz derslerde ne vardı? Standart objelerle bir şeyler modellemek. Hemen gelelim. Create sekmesinin altında burada standart objelerimiz var. Bir box çizelim. Şöyle. Sonra Modify sekmesine gelip bunun parametreleriyle oynayalım. seksen diyelim, yüz yirmi diyelim. üç santimde et kalınlığı olsun bunun. Ee, bunu sıfıra sıfıra geçelim koordinat düzleminden. Ardından da bunu yerden yukarı yetmiş beş santim alalım. Normal, basit bir şekilde masamızı basit objelerle, yani standart ilkel objelerle yapıyoruz. Ardından geldik. Neydi bizim snap komutumuzun kısa yolu? S harfi. S harfine bastık. Ardından tekrar bunu böyle uzattım. Buradan buraya tutturdum. Aşağı doğru da indirdim. Aşağı doğru yetmiş beş santim inecek. Çünkü yetmiş beş santim yukarı kaldırmıştım. Ve ardından bunlar bacaklarımız olacak. üçe üçte şeye verdik. Et kalınlıklarını verdik. Neydi bizim? altı A'ya bastığımızda align komutumuz açılıyordu. Bunu tıkladık. Z'de kapattık. Z'de oynamasını istemiyoruz. Minimumla maksimuma getirdiğimiz zaman, pardon, minimum minimumu koyduğumuz zaman bu objenin tam bu köşesine oturacak bu obje. Ardından çok basit bir şekilde snap komutumuz hala aktifken burada zaten görüyorsunuz sarı bir işaret çıkıyordu. Tıkladık buna. Zaten bu dersi böyle takip etmenize gerek yok. Bunu bu köşesinden shift'e basıp tuttuğumda buraya kopyaladım. Ardından bu ikisini seçtim. Ve buraya doğru yine shift'e basıp tutup buraya yapıştırdım. Bunu buraya çektim. Ne oldu? Basit bir şekilde bir masa modelledik. Bu standart ilkel objelerimizle yaptığımız bir modellemeydi. Şimdi bir de e, spline'larla bunları yapalım. Geldik tekrar buraya. E, bir rectangle atalım buraya. Şöyle. Önemli değildi. Biz bunları değiştirebiliyorduk. Parametre kısmına geldik. seksen, yüz yirmi. E, W'ye bastık. E, şey komutuna geçtik. Move komutuna geçtik. Ve ardından objemizi yetmiş beş santim yukarı aldık. Ardından ben bunun üstüne bir Editable Spline atacağım. Buna gerek yoktu ama bu spline'da işte bir moduna geçiyoruz. Buradan böyle çekip uzatabiliyoruz. Bunun parametreleriyle oynayabiliyoruz. Yani parametre dediğime bakmayın, yani noktalarıyla oynayabiliyoruz gibisinden. Ardından bir e, et kalınlığı vermek için kullandığımız bir modifier var. Bu extrude, extrude attık buraya. üç santimle et kalınlığını verdik buna. Ardından yine snap komutumuzu aktifleştiriyoruz. Yine bir rectangle seçiyoruz buraya. Tutup çekiyoruz. Ondan sonra bunu üçe üç giriyoruz parametre kısmından. Şurada görüyorsunuz zaten. Sonra ardından bir extrude atıyoruz buna. Attım. Dediğim gibi bu dersi takip etmenize gerek yok. Sadece izleyip bir fikriniz olsun yani. Farklı modelleme metotlarıyla bir şeyi nasıl yapabiliyorum. Ardından buna da yetmiş beş, eksi yetmiş beş dedik. Aşağı doğru uzasın diye. Ardından tekrar tıklayıp C T R L, şey altı A'ya basıp align komutumuzu aktif, aktifleştirip köşeye dayadık. Ardından yine snap'imizin aktif olduğunu görüp bunu tutup buraya çektim. Bu köşesine oturdum. Ardından bunları seçtim. Shift'e basıp tekrar buraya kopyaladım. Ne oldu bu sefer? Şu an rectangle e, spline'ları kullanarak, iki boyutlu spline objelerini kullanarak extrude modifier'ını ekleyip aynı şekilde bir masa daha oluşturdum. Şimdi üçüncü metodumuzda Editable Poly. Bu daha böyle ileri düzey. Onunla zaten dersini çekeceğiz. Spline, Editable Spline'lı dersini çekeceğiz. Şimdi geldik ee, bir tane standart objelerden box oluşturalım buraya. Şöyle neydi bizim seksen, yüz yirmi, yetmiş beşti değil mi? Geldim. Ee, bunun üstüne Convert to Editable Poly buradan atabiliyoruz sağ tıkladıktan sonra objenin üstüne. Ya da buradan Modify sekmesine girip buraya Editable Poly atıp atabiliyoruz. Geldim Alt bire bastım. Böyle bir yer olsun dedim. Ee, neydi bizim üç santim et kalınlığımız vardı. Z'de altmış beşte şu an. yetmiş beş normalde en üst noktası. yetmiş ikiye çektim ben onu. Ardından masamın üst kısmını yaptım. F üçe bastım. Daha iyi görün diye. Edge modundayım şu an. İkinci moddayım. Geldim. Ee, şu noktayı seçtim. Ee, ring neredeydi? Şuradaydı. Ring'e tıkladım ve Connect'e bastım. Connect'e bastıktan sonra burada iki tane sekmenim olsun dedim. Ve bunlara böyle uzaklaşsın buradan. Şöyle dursun. doksan dört iyi. Ardından şuraya da geldim. Bunu da ring'e tıkladım ve Connect'e tıkladım tekrardan. Bunu da buraya böyle attırdım. Sonra dörtte bastım. Yani poligon moduna geçtim. Buradan buna tıkladım. Şöyle görün hatta hemen. Tık. Sonra buraya da aldım. Shift'e basıp çektiğimde orada önünde götürdüğü her şeyi siliyor. Sildim. Ne oldu? Şu an ben üç farklı metotla masamı modellemiş oldum. Yani burada aslında e, Max'te bir modelleme yapacağınız zaman birden farklı şekilde bu modellemeyi yapabiliyorsunuz. Yani ben şu an mesela girdim bu şekilde model. Ama bunun belki bir milyon tane farklı yolu var. Yani bir daha girdiğimde belki ben bu masayı bu şekilde modellemeyeceğim. Veya işte daha basit bir şekilde yapacağım veya daha karmaşık bir şekilde yapacağım. Yani bir sürü olayı var. Yani buradaki asıl amacım bu derste size modelleme tekniklerine ufak bir bakış açma, e, ufak bir ön, öngörünüz olsun diye çekmek istedim bu dersi. E, zaten standart objelerin çoğunu işledik. Artık burada Editable Spline, spline'ları işleyeceğiz bir dahaki dersimizde. Bu zaten böyle on on beş derslik bir ders serüveni olacak. Ardından da e, bununla ilgili basit derslerimizi modelleme ile bitireceğim, kurgulayacağım. Ardından da Editable Poly'e geçiş yapıp final derslerimize geçeceğiz. Umarım anlamışsınızdır. Derslerimizi yavaş yavaş izleyip bir noktaya varacağımıza inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Saygılar ve sevgiler.